Herkese merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Among Us videosu çekiyoruz. Arkadaşlar gerçekten şu anda çok sevinçliyim. Kaç gündür impostor olamıyordum. Şimdi oldum. Şöyle birazcık dikkatlerini çekmeyeceğim. Böyle görev yapıyormuş gibi yapacağım. Şu gitsin. Şu pembeyi hemen kesip şuradan kaçmam lazım. Of, atlayalım şuraya. Abi girmiyor. Hah, tamam. Çıkalım abi şuradan. Aslında kesip de bekleyebiliriz orada. Farkına varmazlar. Kafeteryada da normalde... Ah, abi şunu da keseceğim. Girelim metbaya. Yes, tamam. İki kişiyi şu ana kadar hakladık. Şöyle şu taraftan dolaşacağım. Eyvah. Büyük bir ihtimalle onu görecek. Kapı neden açılmıyor? Ha, gitti. Evet arkadaşlar, öldürdüğümüz kişiyi buldular. Ben iki kişi öldürdüm. Bizim adamımız da iki kişi öldürmüş. İyi dostlar. Selamünaleyküm. Nerede buldunuz <laughs> yazacağım. Şu anda kimse benden şüphelenmiyor. İyi dostlar. Benim birinin üstüne oynamam lazım. Sarı diyorlar. Eyvah. Arkadaşlar, Behlül'ü kesebilirim. Ben değilim. Abi inşallah beni elemezler ya. Kaç gündür impostor olamıyorum. Sabah beş altıya kadar oynuyorum. Hiç impostor denk gelmiyor. Şaka gibi. En sonunda denk geldi. Kanıtınız var mı yazacağım. Yok kanıtları çünkü. Dur, yollayamamışım. Yollayayım şunu. Bana sallıyor. Yeşil. Yani Behlül'e oynayacağım. Ama yollamayı unuttum. Her neyse, geçti artık. Abi iyi ki Behlül'e atmışım. Çünkü ikiye iki. iki kişi bana oynamış. Eğer ki skip'e falan atsaydım veya hiç oy vermeseydim elenecektim. Video çöp olacaktı. İyi oldu dostlar. Şimdi benim Behlül'ü öldürmem lazım. Veya ilk şu Yağmur'u keseceğim ya. Şimdi Behlül'ü öldürürsem birazcık dikkat çekebilirim. O yüzden ben seni birazcık şurada biraz görev yapayım. Senin güvenini kazanayım. Bu arada dostlar video on beş yirmi dakika olacak. Şöyle gideyim abi şuraya. Şöyle gireyim. O da gelsin. Burada keseyim onu. Çünkü bu televizyon odasına o kadar çok kişi gelmiyor. Neyse dostlar ya, kesmeyeceğim çünkü kırk yılın başında impostor oluyorum. O yüzden çöp etmeyeceğim. Dur şunun yanında oynayalım. Neyse. <laughs> Vallahi şu anda çok sevinçliyim ya. Impostor oldum.
Bu arada dostlar ben bu videoyu daha önceden de attım. Şarkı koydum. Telif yediği için video kaldırıldı. Derken abi derken ilk imposterla maçımızı kazanıyoruz dostlar. Şimdi büyük bir ihtimal gene köylü olacağım. Bir tane köylü. Bir tane de impostor. Sıra sıra giderse gerçekten çok güzel olur. Yes. Görkem dedim yazmış. Arkadaşlar bu arada bu tarz videolardan daha çok gelmesini isterseniz alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz gençler. Olsun, bana da ekmek çıktı gençler, ne olacak ya. Bakalım abi, inşallah tekrardan impostor olma şansı mı olur? Kesin olamayacağım. Her zamanki gibi gene olamadık. Crewmates. Abi iki kişi çıktı oyundan. Bak kesin Behlül arkadaşlar. Behlül değilse kanala abone olarak kanaldan abonelikten çıksın. Bak ben dedim abi. Çünkü benden intikam aldı. Neyse dostlar, burayı da <laughs> ekleyeceğim bonus olarak. Bir şey olmaz. Neyse dostlar, ben atlıyorum buraları. Sizin canınız sıkılmasın. Neyse birazcık Behlül'ü takip edelim. Neyse atlıyorum. Bıktık ya, bıktık bıktık. Arkadaşlar tekrardan imposter çıktı. Galiba ben bütün şansımı bu videoda kaybettim. Bir daha imposter olamayacağım. Herhalde bir daha Among Us videosu da gelmez. Çünkü köylü olduğumuz sıkıcı oluyor. Sevmiyorum. Seni böyle bir keseyim. Şurada duracağım, bakalım kimse gelecek mi derken biri geldi. O galiba o da katildi. Arkadaşımdı. Şöyle şuralarda gezelim, dikkat çekmeyelim. Birazcık güven toplamamız lazım. Behlül'ü bulursam Behlül'ü keseceğim. O beni kesmişti. Aha, buldular arkadaşlar. <laughs> Selamun aleyküm. Söyle bir selam verelim. Kesin bana oynayacaklar. Yavaş. Yeni başladık. <laughs> Onlar da selam verdiler. Enes'in güvenini kazanırsam Enes'le Behlül sona kalacak gibi geliyor. İkisinden birinin güvenini kazanmam lazım. Büyük bir ihtimal Enes'in kazanmam. Çünkü Behlül gerçekten sinir oldu. Görkem intikam aldı, yine yazmış Behlül bir. Bunlar herhalde ikisi birlikte girdiler maça.
Lan ben ne yaptım? Birini asmalıyız yazmış. Abi birinin üstünden gitmemiz lazım. Kime oynayayım acaba? Kime kime kime? Birisi şüpheli hareket yapsa onun üzerinden gideceğim de. Ben almadım, başkası geçti. Beni şüpheci durayım diye. <clears throat> Hadi bu abi ya. Tek ben atmamışım. Ben de attım. Ben de Behlül'e attım derken üç kişi ilk başta direkt oy verdiği için pembeyi elemişler. İyi arkadaşlar. Bir kişi daha eksildi. Bir üç kişi falan daha kessek kazanıyoruz. Zaten birini kessek maç bizde. Gel. Gel buraya. <laughs> Enes kaçıyor. Şöyle birini kes keseceğim de hepsi bir arada dolaşıyor dostlar. Biraz tuzak atalım diyecektim de ki gelen giden yok ki. Herkes sağ tarafta. Arkadaşlar birini tek yakalasam keseceğim de. Tek gezmiyorlar. Abi ya senin geleceğini görmedim. Kafama sıçayım ya. Herhalde böyle kaybedeceğiz. Durun bakalım, Behlül'e şey yapacağım. Gözümle gördüm. Abi kesin beni eleyecekler. Bak ben söylüyorum abi, kesin. yüzde yüz eminim beni eleyecekler. İkna etmeye çalışacağım. Ama galiba olmayacaklar gibi. Enes gözümün önünde kesti Enes. Görkem kanka önünde kestin yavaş. <laughs> Salaklığıma denk geldi işte. Lan nasıl görmedin o zaman? Enes de biraz yalancı. Bunlar bence yan yana olabilir arkadaşlar. O kesti ya, o kesti. Evet dostlar, beni eleyeceklerini söylemiştim. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Abi ya kırk yılın başında bir impostor oluyoruz. Neyse ya. İki kere impostor olduk. Biri güzel oldu. Evet, ikisi de olmadı. Ben videoyu durduruyorum. Ki sizin canınız sıkılmasın dostlar. Evet, dört, üç, iki, bir. Hayatta impostor olma şansım yok gibi geliyor ama sanki olacağım gibi bir his var içimde. Derken tekrardan impostorum ya. Gerçekten bu videoda bütün şansımı kullandım arkadaşlar. Yes.
Abi hepsi oyundan çıkıyor ya. Böyle olmaz. Arkadaşlar başta videonun YouTuber'ım diyorum. Ondan herkes utandığı için çıkıyor. Al abi bunu kes bitsin ya. Gerçekten boş boşuna impostor oldum. Neyse dostlar. Ben buraları atlıyorum. Canınız sıkılmasın. Hadi ya. Şöyle gezinelim. Birileri gelsin. Atlıyorum dostlar. Canınız sıkılmasın. Hadi be abi. Abi tekrardan imposterız ya. Yemin ederim Among Us'taki bütün şansımı kullandım ben neredeyse. Vay anasını avradını ya. Şunu keseceğim. Dur sen şuradan git. Tamam o kaçtı. Ben de keseyim, şurada bekleyeyim. Tamam abi. Yeşil beni yeşil beni gördüm bilmiyorum. Şuradan çıkarsam morlu anlar. Çıkmayacağım. Selamun aleyküm. <laughs> Yavaş, yeni başladık. Kanat yok abi, skip atın. Yani geçin, geçin demek istedim. Allah Allah. Neyse ben skip atacağım.
Bir şey var mutsuz laskopat şeyi.
Durduruyorum dostlar, canı sıkılmasın. Diyecektim, ne yazmışlar? Kim oynamışlar? Yes abi tamam, çoğunluğu skip oynamış. Ama iki kişi bana oynamış. Onu da fark ettim. O iki kişiyi bulmam lazım. Ve onları derhal katletmem lazım. Dostlar bu arada e, artık haftada düzenli üç kere video atacağım. Hangi günler şu anda daha belirlemedim. Saatini de belirlemedim dostlar. Ama düzenli olarak gelecek. Siz topluluk kısmını takip etmeyi unutmayın. Derken bir kişiyi katlettik. Şöyle şuralarda masum masumcuk dolaşalım. Abi impostor olmak ne, ne kadar eğlenceli. Abi arkamdan biri geliyor derken arkadaşlar herkes burada ya. Keşke kesmeseydim. Abi beni eğleyecekler ya. Gerçekten beni eğleyecekler. Kanıt var mı yazacağım? Sarı bence yanımdan geçti yazmış. Kanıt var mı yazıyorum.
Yalan söyleme, gözlerime bak. Ah be abi ya, siyah oynamam lazım. Siyah mor net. Kanıt yok. Bana oynamıyorsunuz. Hadi lan yürü yazmış. Arkadaşlar ben eğleneceğim biliyorum. Dedim abi. Ben dedim. Ben neyi söylesem doğru çıkıyor. Neyse dostlar. Ethan bizim maçı alacak. Gerçekten inanıyorum ona. Tanımasam da alacağını düşünüyorum. Ben atlayayım buraları dostlar. Evet dostlar. Ethan birilerini kesti. Ama o sıra kaydı. Açmayı unutmuşum. Onun telefon fırladı elimden. Morla birlikteydik. Pembe ya da mavi. Pembeye oynaması lazım, pembeye. Pembeye oynarsa bu maçı rahat alır zaten. Abi pembeyi kestirirse eğer siyah keser. Zaten siyah kesti mi de maçı alır. Pembeye oynaman lazım. Hadi be Ethan. Seni tanımasam da sana güveniyorum. Yok be. Dostlar ben buraları atlayacağım galiba. Derken ne yazdılar? Oy verdi direkt yazmış. Bakalım Ethan maçı kazanabilecek mi? Hadi be abi ya. Kazanırsın sen bu maçı. Sana güveniyorum. Birini attı ya da skip. Aynen. Bence pembe eğlenecek abi. Dedim abi ya, ben ne desem doğru çıkıyor. Ulan bilge gibiyim. Hadi be abi ya. Kes bir tanesini. Git. Kes moru. Kes ikisinden birini, zaten maçı alacaksın. Kes abi. Ve kesti. Kimi kesti? Onu göremedim. Ben neyse. Ethan'a teşekkür ediyorum. <laughs> Şöyle şuraya da bir not düşelim. Beni keserseniz ekip arkadaşım sizi alır. Ağlayın. <laughs> Abi keşke böyle yazmasaydım ya. Şimdi bana oynayacak bunlar ya. Katil olmasam bile. Bu tur bence köylü olacağım gibi geliyor. Pembe mi kesin? <laughs> Gördünüz.
Hadi be abi ya. <laughs> sekiz kişi olduk. Hadi be abi ya. İki kişi daha bekliyorum. Mesaj yazdılar. Start. Dur abi ya, ne sabırsızsın. İki kişi daha gelsin. Cihazın hafızası da doluyor. Videoları silmem lazım. Dostlar ben atlıyorum buraları. Evet abi. Kim impostor acaba? Ben impostor değilim. Kim impostor olabilir? Abi. Şu kahverengi. Abi kahverengi ya, yüzde yüz. Bak görev yaparken beni kesecek. Bu arada üç tane salak oyundan çıktı. Abi yüzde yüz kahverengi beni kesecek. Bu maçı kaybedeceğiz. Ama bıktık ya, bıktık bıktık. Kesin bu, bu turda ben keserim anasını satayım. Akıllı olun, birlikte gezin ya. Bu an alırlı yazmışım ya, yanlış yazmışım. Neyse bir şey olmaz. Tamam abi ya. Herkes bak dedim abi, bak geçen turda o yazdığım mesaj yüzünden iki kişi bana oynuyor. O iki kişiyi bulmam lazım. Diyeceğim de ben imposter değilim ki. Bulayım. Neyse abi şöyle gezelim. Abi bu görevi yaparken inşallah ölmem. Abi bu görevi kaybedeceğiz ya. Katil kesecek birini. Kaybedeceğiz. Vallahi bak daha görev dolmadı derken. Abi ben dedim ama. Ben dedim ama kahverengi kesecek dedim. Neyse abi. Neyse ölüyken de görev yapabiliyoruz dostlar. Şöyle şu görevimi bitireyim de içimde kalmasın. Kahverengi beyazı da keser ve oyun biter. Dedim ve kesti. Abi beyazı kesmemiş. Başka birini kesmişler herhalde. Beyazı çünkü impostormuş. Dostlar bekletmek istemiyorum sizi. Atlıyorum buraları. on kişi olduk. Abi inşallah içimden bir ses impostor olamayacaksın diyor. İnşallah olurum abi inşallah. Yes be, yes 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 yes. Tekrardan impostorum gençler. Hadi be abi ya. Kimi kessem kimi kessem. Gönüllü kişi kim? Ne oldu abi ya, daha yeni başladık.
Uf. Abi. Durun bakalım, bilek yaz. Abi siyah üzerinden oynayacağım. Ben bu tur siyah çıkartmaya çalışacağım. Ben de bilek yazayım. Herkes ona oy verirse o G G. Abi saat gecenin beş buçuğu ya. Eleyin siyah abi. Eleyin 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 eleyin. Mola için durdurmuş kesin. Öyle yazdı yukarıda da. Gösteremedim onu. Hadi be abi ya. Eleyin artık birine. Kimse de yazı yazmıyor ha. Canım sıkıldı. Atlıyorum ben dostlar. Evet arkadaşlar, ben dedim birazcık laf yaptık ama siyah sonunda elettik. Ben şu kırmızıyı keseceğim. Derken ha tamam, arkadan gelen de benim arkadaşım. Gerçek impostor sen misin ben miyim? Gelin buraya. Diyecek ki kesemedim. Neyse, takım arkadaşım kesti. Oyun bitti dostlar. Dostlar videomu buraya kadar izleyenler kendilerini yorumda, yorumlarda belli etsin. Kalp bırakacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Alt taraftan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum gençler. Görüşürüz. Derken vallahi bugün bayağı impostor olduk. Neyse dostlar, öptüm sizi. Bay bay. Yeni videolarda görüşürüz.